Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Putin ile dün gerçekleştirdiği görüşmenin detayları ortaya çıktı. Habertürk canlı yayınında aktarıldığına göre Azak Denizi'nde bekletilen 30 ayçiçeği yağı gemisi Türkiye'ye gelecek. Erdoğan dün Putin'le yaklaşık bir saatlik bir telefon görüşmesi yapmıştı. Türkiye'nin en büyük ayçiçek yağı ve buğday tedarikçisi olan Ukrayna'ya ait ticaret gemilerinin geçişi Rusya tarafından engelleniyordu. Habertürk canlı yayına bağlanan İstanbul muhabiri Esra Nehir'in AKP-MYK toplantısından aktardığı bilgilere göre Erdoğan Putin'den gemilerin Türkiye'ye geçişini istedi. Putin de bu isteğe olumlu yanıt verdi. Azak Denizi'nde bekletilen 30 yağ gemisi Türkiye'ye gelecek dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasındaki telefon görüşmesinin ardından açıklama yapan Kremlin, operasyonların durması ancak Kiev'in Rusya'nın taleplerini karşılamasına bağlı ifadelerini kullanmıştı. Görüşmenin ardından Kremlin basın servisi tarafından yapılan açıklamada Vladimir Putin görüşmede Donbas'ı korumaya yönelik özel askeri operasyonun gidişatı hakkında bilgi verdi. Bu konudaki temel yaklaşımları ve değerlendirmelerini özetledi. Ayrıca belirlenen ana amaç ve hedefleri detaylı biçimde aktardı. Özel harekatın planla ve programa uygun yürütüldüğü vurgulandı ifadelerini kullandı. Açıklamada ayrıca Rusya lideri Putin'in görüşmede Ukrayna'daki milliyetçi ve neo-nazi gruplarının sivilleri canlı kalkan olarak kullandığını ifade ettiği aktarılmıştı.